Abi okulda filan görürsen çocuğun çok üstüne gitme. Arkadaşların yanında rencide olmasın.
Tamam Nezahat tamam. Ben ne söyleyeceğimi bilirim.
Sadık, ben de gelse miydim acaba? Bir anne babası otururduk, tatlı tatlı konuşurduk ya.
Yok be Nesrin'im. Sen bu işi bana bırak tamam mı?
Ne? Peki tamam. Sadık, İzmir'e gidince mutlaka haber ver. Aklımız kalmasın sende.
Tamamdır Nesrin.
Sadık Baba, İzmir'e mi gidiyorsunuz? Hayırdır?
Oğlum hayır mı şer mi bilmiyorum ama başımızdan kar hiç eksik olmuyor ki. Hadi.
Hadi canım, selametle git.
Hadi bakalım.
Nesin anne?
Gel oğlum gel, soğuk hava gel.
Peki siz emin misiniz Mustafa ile birlikte gittiğine?
Evet evet, dün akşam Sevilay Hanım'dalarmış. İşte babasına da okula devam edeceğim demiş. Sabah çıkıp başka nereye gidebilirler ki?
Tamam, ben konuşurum Mustafa ile.
Ya kulağını bir çeksen. Ya bu adam bu halde peşlerine düştü. Başına bir şey gelse Allah korusun.
Aman öyle deme hayatım, Allah korusun.
Ya bu kadar endişelenmeyin ya, ben konuşurum, elimden geleni yaparım. İçiniz rahat olsun. Ya genç bunlar, Nesrin anne yapmışlar bir hata.
Ha evet, ben de öyle dedim zaten. Fazla üstlerine düşmeyelim dedim. Yani bir arkadaşlık yaparlar, uzaklaşırlar.
Öyle değil işte. Yüzük falan takmışlar. Neyse.
Lafa daldık, unuttuk. Aç mısın hayatım? Börek yaptım, sana çayla getireyim mi?
Ee, yok hayır, ben tokum, çok teşekkür ederim.
E baban da iyiymiş çok şükür.
Evet evet, ee, dediğim gibi solunumu düzeldi, tepki vermeye başladı.
Çok iyi, çok şükür.
Ya benim de işte birkaç işim vardı bu tarafta. Hani dedim halletmeden bir uğrayayım size, sizi göreyim hem de babamın sağlık durumunu haber vereyim.
İyi yapmışsın canım, iyi yapmışsın.
Ama artık müsaadenizi isteyeyim de gideyim işlerimi halledeyim.
Tamam, geçirelim seni. Sağ ol.
Çok sağ olun.
Gel bakalım canım.
Ee, ben bir lavaboya girip geliyorum.
Tamam canım.
Ne haber Dönüş?
Ee, iyiyim Somer enişte, sen nasılsın?
İyiyim. Ablandan bir haber var mı?
Ablam mı? Ne oldu ki ablama?
Ya evden gitmiş. Ben de burada olur diye düşündüm ama.
Ha yok, bizim eve hiç gelmedi.
Halam da burada olduğuna göre.
Yok, halamlara gitmiş olsa muhakkak söylerdi bize. Allah Allah, nereye gitti ki ablam? Hem neden gitti ki evden?
Ya biz ablanla tartıştık Sevilay Hanım olayları falan. O da eşyalarını alıp terk etmiş evi.
Ha, o kadar yani.
Peki gidebileceği başka bir kimse var mı?
Yani bilmiyorum. Ablamın öyle yakın olduğu, evine gidebilecek kadar yakın olduğu bir arkadaşı yok.
Bak ben annenlere bir şey söylemedim. Sen de sakın belli etme, tamam mı? Ayrıca ablanla da konuşursan, bilgi alırsan bana da haber ver, tamam mı?
Tamam ama sen bir şey duyarsan bak merak ederim, beni ara mutlaka, tamam mı?
Görüşürüz.
Nerede o?
Mustafa mı?
Karımı soruyorum. Türkan nerede?
Burada değil.
Türkan!
Burada değil diyorum sana. Evime bu şekilde giremezsin. Çık çabuk.
Türkan nerede?
Bilmiyorum.
Ya akıl vermişsindir, biliyorsundur sen nerede olduğunu.
E yeter ama. Çocuk yok senin karşında. Bana bu şekilde bağıramazsın. Türkan buraya gelmedi. Nerede olduğunu bilmiyorum. Hiç konuşmadık. Şimdi çık git evimden.
Efendim Dönüş.
Ha, Somer işte. Ben ablamla konuştum. Yerini öğrendim. Şimdi bir gidip bakacağım ona. Dönüş. Senin ne işin var burada?
Şaka mı yapıyorsun? Asıl senin ne işin var burada? Kafana göre çıkıp...
Konuşacak bir şey kalmadı Somer.
Ha buna da sen karar veriyorsun öyle mi? Somer istediğin zaman var, istemediğin zaman yok. Öyle mi? Sen... Sen ne yapmaya çalışıyorsun ya? Bu ne ya? Ev tutmalar falan.
Hayatımı kurmaya çalışıyorum.
Hayatını. Kendi hayatını öyle mi? Ne ara karar verdin buna Türkan? Benim niye haberim yok?
Niye bu kadar şaşırıyorsun? Bizden, evliliğimizden yorulduğunu, sıkıldığını söyleyen sen değil miydin? Tamam işte ne güzel her şey yoluna girdi. Kimse yorulmayacak artık.
Türkan biz seninle hala evliyiz. Sen hala benim soyadımı taşıyorsun. Ve eğer bir gün bu evlilik bitecekse biz buna birlikte karar vereceğiz. Sen öyle kafana göre kapıyı çekip çıkıp gidemezsin.
Ne yapacaktım? Yok sayıldığım, görülmediğim bir evde senin karar vermeni mi bekleyecektim? Sen yüzüme bile bakmazken, benimle konuşmaya tenezzül bile etmezken senin neyini bekleyecektim?
Oturup ben nerede yanlış yaptım, nerede hata yaptım diye düşünebilirdim mesela. Beni düşürdüğün durumları, anneme son zamanlarda yaptıklarını, yerli yersiz hesap sormalarını oturup düşünüp aklını başına toplayacağına kalkıyorsun evi terk ediyorsun.
Ben yaptığım hataların gayet farkındayım Somer. Annene de sana da izah etmeye çalıştım. Ama siz anaoğul o kadar kalın bir duvar ördünüz ki benim o duvarı yıkmaya gücüm yetmez. Nedense herkes yaptıklarını unuttu, bir tek günahkar ben oldum. Ve sen ilk fırsatta Mine'nin kollarına attın kendini.
İşte sen busun Türkan. Sen busun. Bana yine kalkmış mı ne diyorsun? Ya benim babam yoğun bakımda. Hastaneydi, karakolda, oradan oraya koştururken sen saçma sapan kuruntularınla beni boğmaya devam ediyorsun.
Haklısın. Koşturmaktan o kadar yorulmuşsun ki. Mine'nin yatağında uyumuşsun yarı çıplak. Kendi gözlerimle gördüm.
Evet Türkan, orada uyudum. Çünkü huzura, sessizliğe o kadar çok ihtiyacım vardı ki kendimden geçmişim. Ama sen, sen oraya gelmeden zaten kafanda kurmuşsun her şeyi ya, bitirmişsin. Ya ben artık sana hiçbir şey demeyeceğim. Türkan, ben sana kendimi anlatmaya çalışmaktan çok yoruldum.
Ben de yoruldum Somer. Mine'nin evinde seni o halde görünce ne düşünmemi bekliyordun ki? Kendimi ikna etmekten, sana güvenmek için çaba sarf etmekten yoruldum. Ya evlendiğimizden beri Mine'nin dertleri, annenin öfkesi bir türlü dinmedi. Ben senin yanında olmaya çalıştıkça sürekli birileri çekiştirdi seni benim yanımdan.
Neden kaldın bu zamana kadar Türkan? Biz sevgiyle her şeyi açtık derken sen kendini mi avutuyordun ya? Kimi kandırıyordun? Hangi hayal dünyasında yaşıyordun? Ben anlamadım ki.
Evet doğru. Bir hayal dünyasında yaşıyordum. Sevdiğim adamla, huzurla, güvenle, mutlulukla yaşayacağım bir hayal düşledim ben hep. Sevginin ölçülüp biçilmeyeceği.
Sevginin işkenceye dönüşmediği bir hayat değil mi? Ben onu hayal değil gerçek zannediyordum. Fena yanılmışım. Meğer yetmiyormuş dediğim şey zaten en başından beri yokmuş.
Seni hiçbir zaman affetmeyeceğim Türkan. Benim babam canıyla boğuşurken, ben onun derdine koşmuşken, başımda onca dert varken sen bana sırtını dönüp gittin ya. Ben bunu asla unutmayacağım. Sen de unutma.
Ben de yaşadığım hiçbir şeyi unutmayacağım. Kalbimin yaraları kolay geçmeyecek. Ha bu arada annene söyle. Düğünde takılan altınların hiçbirine dokunmadım. Listeye bakabilir. Tek bir çöp bile almadım.
Sen baya baya plan yapmışsın ya. Helal olsun sana. Sen bana hayatımdaki en büyük dersi verdin. Sevmeyi çok iyi bilen kadın.
Bu diziyi engelsiz nokta kanal d nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.